Evet arkadaşlar, meşhur Antep katmerini hazır olarak aldık ve fırında pişirmeyi göstereceğim size. Daha önce İstanbul Güngören'de gidip kendi yerlerinde tadına bakmıştık. Gayet güzel ve çok başarılı bir şekilde katmerlerini yapıyor ustalarımız. Bugün de kendimiz hazır olarak aldık ve fırında kendimiz pişiriyoruz ve bunun da pişirme aşamalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Katmerlerimiz bu şekilde paketli bir şekilde satılıyor arkadaşlar. Bir paketin içerisinde iki adet var. Ustalarımız bu şekilde fırın kağıdına sarılı bir şekilde hazırlıyorlar. Fırın tepsisine kağıdıyla birlikte yerleştiriyoruz ve pişiriyoruz arkadaşlar. Ben tepsimizi bu şekilde hazırladım. İki tane katmerimi ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum. Evet arkadaşlar, iki yüz derecelik ısıtılmış fırında altı yedi dakika katmerlerimizi pişirmemiz yeterli olacak. Katmerlerimiz çok güzel kabarıyor arkadaşlar. Yapımı gerçekten çok kolay. Hiç evde e, vaktiniz yoksa hazırlamayla uğraşmıyorsunuz. Ustalarımız çok güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde katmerlerimizi hazırlayıp böyle hazır bir şekilde satışa sunuyorlar. Fiyatı da gayet uygun ve makul. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Katmerlerimizi pişirdik. Katmerlerimizi böyle servis tabağımıza alıyoruz ve dörde bölüyorum. Hazırlanışı çok kolay ve çok pratik. Ayrıca çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde dörde dilimliyoruz ve üzerine dondurma ile servis edebiliriz. Evet arkadaşlar, hazır katmerimizi fırında pişirdik. Fırında pişme süresi altı yedi dakika, iki yüz derecede pişirmeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde nefis, lezzetli, pratik bir tatlı dondurma ile birlikte yapacak olan herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.